Bir araç geçerken polis memurlarımızın polis noktasında durdurmak istemesi, aramak istemesi sonucu bir çatışma çıktı. Bu çatışmada içinde olan teröristler kaçarken ve çatışma esnasında bombalı aracı patlattılar. Ve bunun sonucunda da maalesef çıkan çatışma sonucunda bir polis memurumuz da bir adliye memurumuz, mübaşirimiz şehit oldu. Yaralı vatandaşlarımız var, 5 tane, durumları ciddi olan var ama genelde tedavi görüyorlar. Ölen şehitlerimize gani gani rahmet diliyoruz. İnşallah hastalarımıza ve tedavi görecek kardeşlerimize şifalar diliyoruz. Bu menfur ve hain saldırıyı yapanlar bizim emniyet güçlerimizin dikkati ve çabaları sonucu çok az bir zayiatla maalesef içlerinde şehit olan kardeşimiz de dahil olmak üzere onun çaba gayretleriyle çok fazla zayiat olmadan ama içimizi yakan bir şekilde atlattık. Hepimize geçmiş olsun. Ayrıca bu teröristler ölü olarak ele geçirilmiştir. Yanlarında 2 adet Kalaşnikov tüfek, ayrıca RPG-7 ve ona ait 7, 8 ya da 7 tane fişek olmak üzere, 8 tane fişek olmak üzere ve el bombaları tahmin ediyorum 8 tane de onlardan var ya da 5 tane, 8 tane el bombası bu şekilde ele geçirilmiş.
8 tane.
Bu hadisenin içimizi acıtmakla beraber bu şekilde atlatılması, alınan tedbirlerin ve cefakar ve vefakar ve şehit olmayı göze alarak bunu atlatan emniyet güçlerimiz sayesinde olmuştur. Allah gani gani rahmet eyleye.